Evet arkadaşlar, şimdi yerleştirdik bu part iki. Önceki bölümünü kanalımdan izleyebilirsiniz yüklendiğinde video. E şimdi yerleştirdik. üç, şimdi üç saat bekleyeceğiz. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Sizin için yapıyorum. Ve çayları bitirmek zorundayım. O yüzden benim için dediğim şeyleri yapın. Evet. Zorundasınız. Evet arkadaşlar, bir de bayağı bir abone topladığımızda Demir'in yüzünü göstereceğiz ama kaç abone de bilmiyorum. Bu arada bu ben, bu benim adım Demir değil, gerçekten yemin ederim. Benim adım Emre arkadaşlar. Videolarda Emre olarak tanıyabilirsiniz ama gerçekten adım Emre. Şimdi üç saat bekliyoruz. Bye. Nerede diye sorarsanız şuradaki buzlukta, ben buzluk diyorum. Şurası en üst dolabın en üst yerine, buzdolabının bu arada. Şimdi üç saat bekleyeceğiz. Bay bay. Durduruyorum videoyu. Ben çayları bitirene kadar, bir de şunlar hazır olana kadar like atıp abone olmayı unutmayınız. Bakın şunu bitirdim bir tanesini. Yemin ediyorum dökmedim. Bak kanıt da var. Bakın. Dökmedim. Dökseydim gösterirdim arkadaşlar. Yani dökmedim. Bakın kanıt. İlla inanmayın diye çekeceğim deme. Bay bay. En sevmediğim çay ya. Kuşburnu. Durun bir saniye. Şimdi hepsini içtim. Şunu da çöpe atmayı unuttum. Kettle'da yerine yerleştireceğim. Ben yerleştirdiğimde ve şunlar donana kadar arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayınız. Kaç kere söyleyeceğim. Abone olun. Like'ları basın. Şöyle masaya vurayım gibi ama telefona vurmayın tavsiyem. Telefonunuzu kırsın ne olur. Veya anneniz veya babanız. Anneniz olsa size anne terliği fırlatır. Babanız size muhteşem bir şey fırlatır. Muhteşem bir şey yersiniz de uçan tekme, evet. Muhteşem bir uçan tekme atar. Tavsiyem şöyle. Dur şu like olsun arkadaşlar. Şu da abone. Veya şu abone. Kırmızı buton gibi. İlk önce like. Bitti.